Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, sizler için çok güzel ve çok özel görüntüler getirmeye devam ediyoruz. Hande Erçel'in Atasay'dan gelen muhteşem kareleri var ki yine gözleri kamaştıracak. Ateşli görüntülerle yine ekranlarımıza gelmiş olan Hande Erçel'in esrarengiz karelerini sizler için paylaşmaya devam ediyoruz. Paylaşımlarımız yine her zamanki gibi gözleri kamaştırmaya devam etmekte. Evet arkadaşlar, Hande Erçel yine muhteşem ateşli görüntülerle yine ekranlarımıza gelmiş oldu. Atasay'ın çok güzel görüntüleri var ki reklam çekimlerinden esrarengiz kareleri var. Sizler için paylaşacağım. Hande Erçel'in yakınlarından da muhteşem görüntüleri sizler için paylaşıyoruz.